Aydın Uşak Optisyen Gözlükçüler Odası Optisyenler Günü'nde Atatürk Anıtı'na çelenk sundu.
Aydın Uşak Optisyen Gözlükçüler Odası Optisyenler Günü'nde Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Gözlükçüler Odası Uşak Temsilcisi Mehmet Şeker yaptığı açıklamada, gözlükçülük kendine münhasır bir meslek kanunu, üniversite eğitim ve kamu kurumu niteliğinde tüzel kişiliğe sahip meslek kuruluşu olan tıp dünyasındaki yeri dikkate alındığında ise halkımızın göz ve görme sağlığı ile ilgili profesyonel bir sağlık mesleğidir dedi.
2019 yılında ortaya çıkan ve 2020-21 yıllarında tüm dünyada büyük bir salgın haline dönüşen koronavirüsten dolayı mensuplarımız risk altında olmalarına rağmen büyük bir fedakarlık örneği göstererek halkımıza görevlerini yerine getirmekte, tam kapanma günlerinde dahi nöbet tutmak suretiyle vatandaşlarımıza, sağlık çalışanlarımıza ve kamu personellerimize aralıksız hizmet vermektedir. Optisyen ve gözlükçülerimiz meslek kuruluşlarımızın gurur kaynağıdır. Meslek mensuplarımızın pandemi günlerinde gösterdiği fedakarlıklar hiç şüphesiz meslek tarihimize önemli bir not olarak düşecektir. Unutulmamalıdır ki göz ve görme sağlığımız riske edilmeyecek kadar değerlidir. Bebeklerde ilk 6 aylıkken ilk kez muayene olmak üzere daha sonra 3 yaşında ve okula başlamadan hemen önce periyodik göz muayeneleri yapılmalıdır. Gözlük öğrencilerin ders başarısını, performansını yükseltir. Göz muayenesi körlüğe neden olan hastalıkların erken teşhisine ve tedavisine imkan verir. Her yetişkin bireyin en az yılda bir kez düzenli olarak periyodik göz muayenesi yaptırması gereklidir. Gözlük çağdaş bir toplum inşa etmenin anahtarıdır.